Çıkın, abi çıkın. Çıkın şurada, bana bir müsaade edin. Bana bir müsaade edin. Efendim merhabalar dileyelim. İyi ki doğdunuz diyelim ilk öncelikle.
Kameralar bir gelsin.
Nasılsınız diyelim efendim? Bizler de çok iyiyiz Hakan Bey'le efendim. Aslında doğum gününüz bir 10 gün önceydi diye hatırlıyoruz ama biz bugün geç kalınmış bir kutlama yapıyorsunuz İstanbul'da.
Evet. Biraz öyle oldu.
Neler söyleyeceksiniz bugün için, doğum gününüz için?
Arkadaşlarımın dönmesini bekledim bayramdan sonra. Öyle özel bir kutlama olsun istedim. 40 yaş olduğu için. Normalde hani böyle seviyorum ufak tefek doğum günü kutlamaları, yemekler falan ama bu sefer böyle biraz kalabalık olsun. Koridorda evim gibi zaten. Bütün arkadaşlarımla hep geldiğimiz mekan.
Evet.
O yüzden burada.
Efendim hemen şunu da sormak istiyorum. Aşk dolu bakışlar var ama sizin için aşkın tarifini alabilir miyim? Aşkı buldum diyebilir misiniz?
Yok.
<laughs>
Elbette buldu diyebiliriz ama uzun uzun şu an size şurada aşkı tarif
Kısa da olsa sizin için bir tarifini alsak. Bir canım sizin için neyi ifade eder? Çünkü efendim yani gözlerinizden anlayabiliyoruz. Aşk nasılmış, nasıl yaşanırmış aslında gösteriyorsunuz.
Çok incesiniz, çok teşekkürler. Zaten bunu hissettikçe, gördükçe siz de çok güzel.
Kameralara doğru gelirseniz Sercan Bey.
Paylaştıkça güzel, bu çok güzel bir şey. Huzurlu olmak, edebilmek çok güzel bir şey.
Şimdi tanımlamak zor sanki yani.
Evet, uzun uzun tanımlayamam.
Peki o zaman efendim.
Dilekler tutuldu mu? Bugün ne dileyeceksiniz?
Tuttuk işte şeyde 19 Haziran'dı benim doğum günüm. O ara tuttuk dilekleri. Bu sefer kutluyoruz artık, öyle söyleyeyim.
O zaman efendim çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.
İyi eğlenceler dileriz.
Ayağınıza sağlık.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
İyi akşamlar.
Fotoğraf alacağız.